Valla dedim çocuklara siz, benim çocuğun e, çocuğum biri Yusuf Usta'daydı, garson olarak. Hı hı. E, onlar da şimdi biri Filiz Restorant'ta. Yaz yani. boyunca orada çalıştılar. Şimdi üniversiteye hazırlanıyorlar. Güzel. İşte e, sürücü bir yaz, olsun ya, yazdırdım. Tabii olsun mutlaka. Yani. Ben alamadım. Ben yani şoförüm var ama ehliyetim yok. Çünkü tek çalışıyordum. Ben 15-16 yıl tek çalıştım. Çocuklar küçüktü. Biz şeker şeker kullanıyoruz. Şeker kullanıyoruz. şeker kullanıyoruz. böyle mi? Ne güzel. Böyle yani. yani alıştık. <laughs> Aslında e, şekersiz çayın tadı daha lezzetli oluyor. yani evet. Çay tadını alıyorsun. Şeker oluyor. Şekerli çay. Ya. Ben, şey, bizim, tat bizim evde de e, iki kişi var. Üç kişi onlar da kullanmaz. Şeker. Evet. Ben az bir şık atıyorum yani. Öyle fazla değil de. <laughs> az atılabilir. Az atıyorum. E, ya hiç de atmayınca benim ne bileyim ya herkesin damak tadı farklı ya. Babam da aynı. Ben onu durduramam mesela. Üç tane atıyor çaya. Babam Herkes beş böyle şekerli. Böyle bir barda. Damak tadı farklı. Beş şekerli iç şey. ya. <laughs> o, o, o da. Abartmış o da. <laughs> Bana tavsiye vermişlerdi. Yaşım iyice küçükken abi. He. <laughs> Böyle şekersiz tadını hissedersin her şeyin diye. Bütün içecekleri falan aşçıyım ben zaten. Ondan dolayı ben dedim böyle şeye başlayayım. Her yemeğin tadını istediğim, içeceklerin tadını istediğim falan diye şekersiz içmeye başladım. Gayet de alıştım, güzel oluyor. Evet. Valla aslında e, diyorlar ya üç birazdan uzak duracak. Aslında uzak durmak daha mantıklı. Evet. Mesela kalp, kalp evet. hep tabi tabi yani böyle yani, yiyeceklerden. Aynen öyle. Onlardan yani tıkıyor, zamanlar meydana geliyor. Adam hiçbir şey olmuyor. bizim arkadaş vardı. Ben diyor en sonunda işte kalp krizi geçirdi. Kalıp kalıp tereyağını yiyor. Ooo! Oo, o, o. Dedin, ya, Tereyağı dedin. değildir o. Margarin yiyordur o. Yok tereyağı yiyormuş. O, Oo. o zaten tereyağı bal karıştırırdı. Tereyağı faydalı değil mi ya? Tereyağı Faydal da fazlası, fazlası zararlı. Her şey fazlası zarar. Ama o da demek ki aşırıya kaçıyordu. Organik tereyağı. Evet. Faydalı ya? lan. Faydalı normalde de. Yani yani buradan o aldığımız başarı... suyu 7-24 her gün kullansan da bir fazlası zararlı. Tabi yani. tabi. Mesela benim çocuk e, hiçbir şeyi yoktu. Tamam mı? Buradan şey su. burada. Evet. Bu, buradan su getirdim. İlaç. <laughs> evet. Orijinal ilaç <ders> bu. <laughs> Geçen birisi geldi. Yemin ediyorum var ya öyle dua ediyor ki. Yani abi ben... de hiçbir şeyim kalmadı diyor. Ben bir deneyeyim. Allah yani ya, geri dönüşümde insanı memnun ediyor yani. Hani, yani, tam ya arkadaş yani, Onun her bir, şey... birine bir şey yapıyorsun, olumlu bir şey de geliyor Yani o kadar ne rahat şey? vicdanın yani insan hani ya birisine bir faydalı olabildiysem hani derler ya ne mutlu. Aynen öyle, evet, yani, Adam böyle e, vicdanın öyle bir huzur duyuyor ki yani o da bizi memnun ediyor. Hani her şey Kesinlikle. mesela burada e, su almaya girenlerden ücret almıyoruz. Yani böyle anlaşmaları varmış. Evet. Şimdi bazıları ne yapıyor biliyor musun? Hani yol anı diye. Ama bazı mesela ne var? Getirir buraya koca kamyonu. O da olmaz yani. yani. Getiriyor. Yani Efendim var? Her evet. <laughs> Ondan ziyade o önemli değil. Hı. Mesela bir insanın bir insana birine yaklaşımı biraz şöyle bir tevazu olmuş. Aynen lazım. öyle. Buraya giriyor da yol geçen anı gibi bildiğim bir kereste. Evet selam kelam vermeden geçiyor. Dedim sen nereye gidiyorsun? Ayıp değil. Su dolduracağım. Ben dedim su dolduracağım buraya ama bak, var ya. her burası, şeyin buraya, usulü adabı var dedim. Burası, burası. Nerede yaşadın sen dedim. İnsan bir selam verir. Aynen. Ben su dolduracağım dedim. <laughs> ya bir şey görmedim medeniyet görmedin yani. Nerede yaşadın? <laughs> yani hatta patronu bile aradım. Vallahi dedim böyle böyle. Suadi abi dedim ya böyle böyle. Yani, yani bazı bu, insanlar dedim, su istimal edildi dedim yani. Yani ya boz ya boz dedim geliyorlar içeriye dedim. De elini kolunu sallayarak sanki yoldan geçerken bir çeşmeden su dolduruyormuş gibi dedi. Ya dedi biz onlara bir e, iyilik güzellik düşünüyoruz dedi. Hani oradan bir hortum çekip şurada yan tarafından girişin dışından bir yere çok su, yoruyor, yani su, su buradan. Yaz da çok karmaşalık oluyor burada. Su almaya. E, Patronun biri duruyor burada. Şahabettin abi tanırsın şiş kilolu olan var ya. Zaten kasa da duruyor. Sürekli o zaten. Ha, öyle mi? He, sürekli öyle, öyle. O patron yani, patron, patron yani. Ondan sonra o alma içeri. <laughs> su dolduracaksan diyor, bir kişi gireceksin diyor, belli bir süre veriyor. <laughs> Suyun doldurması ne kadar? Evet, süre, evet. 10 dakika, 15 dakika. Bazıları istimali, su istemiyor, su dolduruyorsun bahanesine giriyor içeri, zaten geziyor. Zaten kural olmaz lazım, kural olmaz. Onu diyorum ben, canım sıkıldı. Ben hani böyle şeylere karşıyım. Önlem aldınız abi şimdi. Dedi ki böyle böyle. Ben de biz de yazdı dedi yaz e, dedi. onlara dedi e, dışarıya bir ortum çekeriz dedi. Bolu vasıtasıyla dedi. İçeri malar dedi. Bu sonunda ortadan kalkmış olur Peki abi hmm. burada su bitiyor mu hiç? Yok. Rezervi var mı? Kaç tane diyorlar mesela? O, o, o da belli. 50-60 yıl, 70 yıl. Yok hiç Zemzem suyu gibi çıktıkça çıkıyor o zaman. Kaynar belli. Normal de bir değil. akarsu. Yani. Dağdan geliyor. Şeyin buradan. Yani Akmela buradan oluyor. Ha, öyle mi? mi? Ah, şey, yani. Tesis, e, onların tesis alanı e, çevrilmiş böyle bir şeyle, çitten çevrilmiş. Sadece buradan alıyorlardı. Şimdi onun suyu da e, şey yapınca, öbür taraftaki Treverka'dan su bayağı çoğaldı yani. Aynı şelale, <laughs> şelale gibi. Ha, oradan alıyor artık. Orası çok şahane. Yani oradan da yola verdik. Yolda traverten olursun diye suyu. Bayağı olur mu zaten? O şimdi yazda göreceğiz. Suyunu keseceğiz ya kuruyacak. Kuruyacak. Bembeyaz olacak. olacak. Şimdi abi bu şişeye dolduruyorlar bunu. Kafa kapanıyor ya. Kapağı kapanınca mı çok asit? Yani böyle hani böyle içerken fazla asitli gibi bir tat olur. Şu an bu çeşmeden içtiğimizde daha azdı bu. Asit daha az. Yani asit, asit de asit. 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 Asit başka fabrika bir şey. Patka yani. da şey. Yapayım. Fabrikada ekleme tabi yapıyorlar değil o, mi? Yapıyorum. Mineral bu. mineral. Evet. Yok yok hani evet. mineral zaten o tadı aynı baktım. Tadı bildiğimiz yine içtiğimiz soda sola gibi. Hı, gibi. Sola çok içiyor. Çok Ama bunu içtiğimizde hani o ekleme yapılmış ya. O şey e, e fabrikalarda basıyorlar onu. Bir madde ne no, oldu? Evet. No, bu Tabii. Burada o, o, şey. o, Doğal mineral adı üstünde. Bu, bu tamamen saf. Yani, saf yani. hiç katkısız da yani. Aslında bak nimet yani. Aynen. Dışarıda yağmur, pencerelere ritmik bir şekilde vuruşuyor. Suyun şeffaf damlaları camda dans ederken içeriye yayılan sıcaklık ve huzur birbirini tamamlıyor. Çaydanlık tüterken bardakta buharlar yükseliyor. Yağmurun sesiyle uyumlu, yavaşça süzülen sohbetler başlar, sözler birbirine ardına dökülürken her bir kelime sanki yağmurun huzurlu ritmiyle harmanlanır. Bir bardak çay içerken sohbetin anlamı da değişir. Yağmur dışarıdaki dünyayı siler, geçmişin tozlu hatıralarını, geleceğin belirsizliğini bir kenara bırakır. Her şey yavaşlar, daha sakinleşir. Çayın sıcacık tadı o anı değerli kılar. Bir yudum alırken dilde bıraktığı hafif acılık hayatın da bazen tatlı ve acı yönlerini hatırlatır. Ama bu sadece bir tat değil, aynı zamanda bir rahatlık ve sakinliktir. Bazen sohbetler derinleşir, bazen ise sessizlik hakim olur. Yağmurun şiddeti arttıkça dış dünyadan uzaklaşır, sadece içindeki insanla kalırsın. Yağmurun sesi bu sessizlikte en güzel eşlikçidir. Bir bardak çayın, karşılıklı bakışların ve birbirine duyulan güvenin iç içe geçtiği anlar yüreği hafifletir. Gülümsedikçe sohbetin akışı da doğal bir hal alır. Bazen geçmişin tatlı hatıralarına dalar, bazen de geleceğe dair umutları konuşuruz. Ve belki de en güzel sohbetler böyle anlarda yapılır yağmurlu günlerde, bir fincan çayın etrafında bir araya gelerek, dışarıda dünyayı ne kadar hırçın olursa olsun, iç dünyada bir barış, bir huzur vardır. Üç kişinin, iki kişinin birbirini anlaması, bir yağmurun altında, bir çay eşliğinde, en sade ve en samimi haline alır. Bugünlük benden bu kadar dostlarım. Ben biraz sohbetin derinliğinde kaybolacağım. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın ve selam.